Fenerbahçe Galatasaray karşılaşmasındaki ilk 11'den sadece iki oyuncuya yer vererek başladı Beşiktaş maçına. İşte onlardan biri Büyük Şenol'un vuruşu kaleci Engin'de. İstanbul Fenerbahçe Stadı'nda Spor Yazarları Derneği'nce ikinci karşılaşma. Atak yapan takım Fenerbahçe ilk yarıda. Nielsen ceza sahasında vuruşu Engin'in yanından dışarı çıkıyor ve Beşiktaş'ın atağı. Rıza, Verkaç iyi, Rıza topu alıyor, ceza sahasına giriyor ve kaleci Neşet'in sağından topu ağlara yolluyor. Şimdi dakika 42 ve Rıza'nın golüyle Beşiktaş 1-0 öne geçiyor Fenerbahçe karşısında. Beşiktaş kaptanı Rıza'nın golü. Fenerbahçe yarınki Başbakanlık Kupası karşılaşmasını düşündüğü için yedeklerden kurulu bir 11 ile mücadele ediyor ve bu golün hemen sonrasında gelişen Fenerbahçe atağında Bilal'in kaleye doğru gönderdiği topa ters vuran Ulvi topu ağlara yolluyor ve 43. dakikada bu golle Fenerbahçe beraberliği yakalıyor. İşte Ulvi'nin kendi kalesine yolladığı top ve durum Beşiktaş 1, Fenerbahçe 1 şimdi. Karşılaşmanın ilk yarısı 1-1 sonuçlanıyor değerli seyirciler. İkinci yarıda Fenerbahçe forma değiştirerek başlıyor. Rıza'nın geliştirdiği atak ceza sahasına doğru Ali'nin vuruşundan sonuç gelmiyor kale ağzında. Yine Ali. Ali sokuluyor ceza sahasına, sağ tarafında boşluk ve topu son anda kaleci Neşet kornere çeliyor. Şimdi Ali. Beşiktaş takımında iki İngiliz Walsh ve Wilson yer alıyor. İkinci yarıda onlara oyundan çıkacaklar. Onları yerine gelen oyuncuların Halim. Halim ortaya çeviriyor. Geriden ikinci yarıda oyuna giren Şenol'un vuruşunda Beşiktaş 2-1 öne geçiyor maçın 76. dakikasında. Evet, ikinci yarının ortalarına kadar oyunda kaldı Walsh ve Beşiktaşlı Wilson. Beşiktaş'ın Şenol'la galibiyete yükseldiği gol. Oyunun ilerleyen dakikalarda Beşiktaş ağırlığını koyuyor. Son dakikalarda Feyyaz Halim'e aldı atıyor ama o kaleciye teslim edince topu maç 2-1 Beşiktaş'ın galibiyetiyle.